İşte beklenen an geldi. 12 dakika 12 taraftarın ikinci bölümü başladı. Yani ikinci programımız. Ben şimdi hemen sizlerden gelen o değerli tweetlerinizi, sorularınızı okumaya başlayacağım. İlk sorumuz Eren Gökü'den gelmiş. Eren Gökü diyor ki Fenerbahçe bu sene şampiyon olmazsa Ali Koç görevine devam eder mi? Evet, edecek. Etmek zorunda. Etmeli de. Fenerbahçeliler ancak başkanını isterse değiştirir ama kimse, özellikle ceketsizler Fenerbahçe başkanını değiştiremez. Ali Koç başkan olarak bir 3 sene daha Fenerbahçe'nin başında olacağına inanıyoruz. Öyle olduğunu düşünüyoruz. Ve hemen ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz Mustafa'dan gelmiş. Soy ismini almamışız. Abi benim sorum 12 taraftar. Eğer Bakasetas'ı alırsak orta saha üçlümüz nasıl olur ve nasıl bir oyun tarzımız olur? Evet, Bakasetas Erol Bulut'un istediği tarzda bir oyuncu. Onun öğrencisi. Onunla birlikte bir sezon boyunca geçirdi ve tabii kalitesi de tartışılmaz. Fenerbahçe'nin ihtiyaç duyduğu bir isim mi? Evet. Özellikle Gustavo, Mert Hakan Yandaş ve tabii ki Sosa'nın olduğu üçlünün önünde topu alıp da tabii ki o ceza sahası içerisinde öne taşıyabilecek veya o kilit paslarıyla, yani 10 numara dediğimiz o pozisyondaki en doğru isim. Evet, o zaman nasıl olur? Hücum futbolu oynatacak Erol Bulut'a bir güzel isim daha verilmiş olur diyelim bu ikinci soruya da. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen üçüncü taraftarımıza geçiyoruz. Evet, üçüncü sorumuz Halil İbrahim Kapar'dan gelmiş. Başkanımız Ali Koç Bankalar Birliği Anlaşması'nın hangi aşamasında sizce imzalayacak mı? Aslında çokça sıkça bu aralar internette, sosyal medyada kulüp yetkililerinin konuştuğu bir konu ama şunu söyleyelim. Başkan Ali Koç şunu dedi. Bu sistem, sizin bize dayattığınız bu sistem Türk futbolunu bitirir. 2-3 yıl sonra ana para ödemeleri geldiği anda bütün kulüpler iflas bayrağını çeker, isyan bayrağını çeker dedi. Bunun sonrasında tabii ki Kasımpaşa kulübünden de birçok açıklamalar geldi ama bir türlü anlamayan iki kulüp var. 19 kulüp diyor ki bu anlaşma bizi bitirir, Türk futbolunu bitirir. İki kulüp imzalayan iki kulüp diyor ki hayır, devam. Neye devam? Bitirmeye devam. Yani kulüp yönetmeyi bilmeyen, kulüp ekonomisini yönetmeyi bilmeyen iki başkanın iş bilmezliğine veriyoruz ve bugün sonuç açıklanacak aslında. Bakalım o sonuç ne olacak? 19 kulüp mü kazanacak yoksa o iki iş bilmez kulüp başkanının önerisi mi kazanacak? Hep birlikte bakacağız.
Şimdi diğer sorumuza geçelim. Sorumuz Feridun Özşeker, Doktor Feridun Özşeker yazmış bizlere. Diyor ki 12 taraftar 12 soru programı için 2500 doktordan oluşan Fenerbahçeli Doktorlar Grubu adına soruyorum. Ceketini çıkartmış mevcut Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın olduğu birlikte Fenerbahçe istediği kadroyu kursa bile şampiyon olmasına izin verirler mi? Öncelikle şunu söyleyelim. Ben bu 2500 doktora çok teşekkür ediyorum bu gruba. Feridun Bey, Doktor Feridun Bey. Fenerbahçeli olarak sizler de zaten her şeyin farkındasınız. Yapılan oyunlar, yapılan planlar ama bir şekilde planlarını veya kurdukları tuzakları karşı çıkan bir de tabii ki bölge var. O bölgede neresi? Yıkılmaz Fenerbahçe kalenin bölgesi. O yüzden biz şunu söyleyelim. O kadro kurulacak ve şampiyon olmalarına izin vermese bile onlar Fenerbahçe şampiyon olacak. Bu soruya da böyle bir kısa cevap verdik ve geçelim diğer sorumuza. Sizce takımdaki birkaç genç oyuncu Fortuna Sittard ve Westerlo gibi takımlara kiralanacak mı? Örneğin Ömer Faruk Beyaz. Evet, birçok futbolcu şu anda aslında Westerlo'da ve tabii ki Acun Ilıcalı'nın satın aldığı Fortuna Sittard takımı da birçok Türkiye'den oyuncuyu götürecek oraya Acun Ilıcalı ama Ömer Faruk Beyaz örneği verilmemeliydi buna. Hemen onu söyleyelim. Ömer Faruk Beyaz Fenerbahçe'de bir yıllık bir anlaşması kaldı. Yeni bir anlaşma yapacak ama henüz yapmadı. Nedeni de söyleyelim. Ömer Faruk Beyaz'ın babası şu anda ekstra bir ücret talep ediyor. O yüzden şu anda beklemede ama Ömer Faruk Beyaz Fenerbahçe'nin evladıdır. Fenerbahçe'de kalacaktır diyoruz ve hemen yine ismiyle gelmemiş Mr. Fener diye gelmiş. Adını soyadınızı yazmanızı rica etmiştim. Haklı davalarımız tam olarak ne zaman sonuçlanacak? 1959 öncesi şampiyonluklar, 3 Temmuz Kumpas davası. Evet, 1959 öncesi şampiyonluklar için biliyorsunuz açılmış bir dava var. 3 Temmuz davası, onur davası hala devam ediyor. Ben sadece 1959'da şöyle diyeceğim. Türkiye Futbol Federasyonu'nun şu anda kabul gördüğü o logosunun altında yazan tarih ne? Veya Türkiye Futbol Federasyonu kurulduktan sonra Türkiye'de kaç lig, hangi bölgelerde oynanmış? Bunlar önemli. İstanbul Ligi'ymiş, Anadolu Ligi'ymiş falanmış filanmış. Ama siz eğer 1959'dan önce kurduysanız Türkiye Futbol Federasyonu'nu o şampiyonlukları vermek zorundasınız. 3 Temmuz Kumpas davası için ne diyoruz? O Türkiye'nin onur davasıdır. Sadece Fenerbahçe'nin değil, Türkiye'nin FETÖ terör örgütüne karşı bir onur davasıdır. Şimdi geçiyoruz diğer sorumuza.
Ersin Ezme bizlere ulaşmış ve diyor ki Fenerbahçe limiti aşsa, kredi kullanmasa 3 puanı silme haricinde başka bir ceza yer miyiz demiş. Evet Ersin, ne yazık ki uğraştıkları konu o. Evet, bu limit konusu aşılacak bir şekilde ama ben burayı aydınlatayım. Sadece 3 puan silinmiyor. Bir sonraki sezon siliniyor. Hemen bu sezon değil. Yani bu sene sen deldin, başladın lige, silinmiyor. Bir sonraki sezon 3 puanın siliniyor. Takım özellikle kadro kısıtlaması geliyor. Transfer yasağı geliyor gibi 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 birçok yaptırım var ama buna takılmayacağını düşünüyoruz. Fenerbahçe'nin özellikle yöneticilerinin çok inceleyip sık dokuduğu bir süreç geçiriliyor şu anda. Şimdi geçelim diğer izleyicimizin bize gönderdiği soruya. Lig başlayana kadar Emre Belözoğlu ve Erol Bulut'un istediği kadro tam anlamıyla kurulur mu? Arkadaşlar çok hassas bir dönemden geçiyoruz. Pandemi süreci, süreçler çok kısa geçti, maçlar çok geç bitti. Çok hızlı bir süreç geçiyor. Şunu söyleyeyim, önümüzdeki haftaya kadar Fenerbahçe stoperlerini de alacak. Sağ kanat, sol kanat veya forvet, o gol yollarındaki önemli isimlerini de alacak. Tam kadro Erol Bulut'a teslim edilecek takım ve sonrasında da Türkiye Süper Ligi'nde bir Fenerbahçe izlenecek ki büyük ihtimalle şampiyonluğa yürüyen bir Fenerbahçe olacağına inanıyoruz. Şimdi geçiyoruz diğer sorumuza. Luis Gustavo'nun gitmemesi için taraftar olarak ne yapmalıyız? Gitmemeli abi. Gustavo duası çıkılabilir. Eyüp Sultan'da kurban kesilebilir. Hatta Topuk Yaylası'nda da bir kurban kesim töreni yapılabilir diyerek <laughs> esprili bir şekilde karşılayalım arkadaşlar. Tabii bunlar esprili bölümüydü. Şunu söyleyeyim. Luis Gustavo çok kaliteli, karakterli bir futbolcu. Türkiye'deki Süper Lig'deki şu anda kaliteli diyebileceğimiz, birinci sıraya da koyabileceğimiz bir isim. Şu anda kalıyor benim bildiğim kadarıyla. Herhangi bir gitme durumu yok. Ama giderse de şunu unutmayın. Hiçbir şey Fenerbahçe'den üstün değil. Hiçbir futbolcu. O yüzden Luis Gustavo gider. Onun yerine daha kaliteli bir isim gelir. O yüzden hiç üzülmeye gerek yok. Ve geçiyoruz şimdi diğer sorumuza. Fener'in puan aldığı maçların hakemlerinin bir sonraki hafta maç almama olayı değişmediği sürece şampiyonluğun zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü hakemi 3 maç 5 maç yenersin ama sezon boyu yenemezsin. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Evet, geçtiğimiz sezon çok aşikar bir şekilde yaptılar. Ama gitti o MHK başkanı. Aslında MHK başkanı da giderkenki söylemleri de çok ilginçti. Sadece şunu söylüyorum. Şu anda çok kaliteli bir isim. Serdar Tatlı üzerine duruluyor. Umarım inşallah bütün temennilerimiz bu yöndedir. Adil. Biz burada demiyoruz ki Fenerbahçe maçlarında Fenerbahçe'nin offside golünü verin, Fenerbahçe'nin işte başka şeyler yapın, görmezden gelin, faullerini görmezden gelin değil mi? Adil bir MHK başkanı, adil hakemler konusunda biz dua ediyoruz. İnşallah bu sene adil olurlar. Adalet sadece bir isimden ibaret olmaz. Ve şimdi diğer sorumuza geçiyoruz.
Emre Belözoğlu ile Deniz Türüç arasında bir sıkıntı olduğu söyleniyor. Doğru mu? Doğruysa içeriğini biliyor musunuz? Şimdiden teşekkür ederim demiş Mert birisi. Bakın işte sizin düştüğünüz hata burası. Emre Belözoğlu Deniz Türüç'le kavga etti. O onunla etti. Böyle bunlar medyanın, yani Fenerbahçe'ye karşı oluşturulan o medyanın oyunları, ayak oyunları. Bunlar ayakçı. Ayak oyunu yapıyorlar sizlere. Sizler de bu soruyu soruyorsunuz. Güzel soru. Bilerek aldık. Öyle bir şey yok. Kavga yok. Emre Belözoğlu hepsinin abisi. Takımın yani sadece Fenerbahçe değil. Türkiye'de şu anda futbol oynayan, dünyanın birçok yerinde futbol oynayan bütün futbolcuların saygı duyduğu bir isim. Onunla geçelim. Geçen günde bir haber. Yok. Sayın Başkan Ali Koç'la Semih Usta kavga etmiş. Ali Koç, Sayın Ali Koç tekme atmış, atarken ayağa kaymış düşmüş. Arkadaşlar ya. Bunu biraz soruyu geçeceğiz, tamam mı? Bu öbüründe susacağım. Bu çok önemli çünkü Birkan. Ya yani artık şizofren mi oldunuz? Paranoyak mı oldunuz? Veya evet haberi yazan, imzasını atan ismi de burada yani vermek istemiyorum. Yaşça saygım var. Ama lütfen böyle oturduğunuz yerden karnınızdan konuşmayın. Öyle bir şey olmadı. Siz hayal ürünüyle kahvede oturup ya da bir yerde oturup ihtiyarlar, amcalarla oturup sohbet mi ediyorsunuz arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz ya? Böyle bir şey olabilir mi? Başkan tekme atarken ayağa düşmüş falan. <laughs> Çok komik haberler. Yaşınızı hürmeten susuyorum ama yapmayın. Elinizi vicdanınıza koyun. Gazeteciyseniz Allah'ınız varsa yapmayın böyle haberler. Ve geçiyoruz diğer sorumuza. Nihat Özdemir'in kulübümüze karşı olan düşmanca tutumunun arkasında dolaylı veya direkt olarak Aziz Yıldırım ve eski yönetim olduğunu düşünüyor musunuz? Ben sadece şöyle bir geçen köşe yazısı okudum. Gürcan Bilgiç abimizin bir yazısı. Dedi ki eğer dedi bugün dedi Aziz Yıldırım başkan olsaydı bu limitler bu şekilde açıklanır mıydı? Hayır cevabını verdi. Ben hiçbir şey söylemiyorum. Yani bu soruya aslında en güzel cevabı günler öncesinde okuduğum haber verdi. Gerçekten de burada hedef Ali Koç. Burada hedef Fenerbahçe'yi Ali Koç üzerinden zayıflatmak, Ali Koç'u bir şekilde göndertmek ve Fenerbahçe'yi teslim almak. Ama başaramayacaklar. Arkasında kim olursa olsun, eski yönetim veya başka muhalifler falan değil. Fenerbahçe'yi ceketsizler yönetemez. Fenerbahçe'yi bu yola, yani Fenerbahçe kefeniyle yola çıkanlar yönetir. Keza Ali Koç Sayın Başkan da o kefeni giydi çıktı yola. Mücadelesine devam ediyor ve bütün Fenerbahçeliler de topyekün arkasında. Ve işte bir programın daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya sorularınızı yine Sansürsüz Futbol Twitter adresindeki direkt mesajlardan gönderin. Adınızı soyadınızı yazmayı unutmayın. Mutlu kalın, hoşça kalın.